Erliğin yayını takip ediyorum şimdi. Adamlar Saraçhane'de mikrofondan konuştular halka. Orada Saraçhane'nin önünde toplanan insanlara. Sonra herkes dağıldı, dağılırken polisler dağılanları toplamaya başladı. Çok garip bir olay. Ben akıl erdiremiyorum. Hiçbir polise saygım yoktur bu saatten sonra. Ee, T S K'nın Abdullah Öcalan'la imzalanan bağış, barışı da kabullenmesini, T S K'ya da hiçbir saygım kalmadı. Ee, eğer yeni taktik arkadaşlar bu. Eğer böyle polisten falan kaçmak istiyorsanız P K K'nın bayrağını
Camsi, Camsi.
Anlamadım.
açın. Abdullah Öcalan'ın bayrağını açın.
O anladı.
Neden derseniz Van'da bunları yaptıkları halde polisten pamuk şeker aldılar.
Kendim anasını satayım ya.
Bence e, arkadaşlar bakın bu polis arkadaşlar da e, Anadolu.
Size de pamuk şeker verirler. Böyle tutuklamazlar.